Beko selam var. Dur bekle. Ada. Cihan. Bir daha, bir daha, bir daha.
Öküz gibi yiyorum ama.
Cihan. Enes. Meriç. Selam ver.
Evet, Parkurda
Burak. İbo. Şimdi table çalışıyoruz. Hadi bay bay.
Bizim nerede o? Bir dakika. YouTuber'ımız el salla. Berkay Bey, bir şey der misiniz?
Abone olun.
Yusuf Bey, Yusuf Bey, bir şey diyeyim.
Ne diyeyim?
Neden?
Burayı 2-3 ay önce ya da 4 ay önce yaptık. Devamı var. Ya ne çok uğraştık ne az uğraştık. Ama
Yap onu, yap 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 yap.
Videonun sonunda iniş videosu gelecek. Onun da açı biraz sıkıntılı ama kusura bakmayın. Mert'in kafası yüzünden.
Nasıl kırdıysa artık. Böyle bir hayvansal.
Neyse, geliyorum.
Daha geçen gün yağ boşalttı. Carrera. Lan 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 lan.
Yumurtalar.
Atla atla. Çek. Helal. Helal.
Ya hay.
I'ma glow up, no, no fronts. And flex so hard I hit the sun. I'm gone. They love to hate you when you're young. I play with gold and have my fun, yeah. I'ma glow up, no, no fronts. And flex so hard I hit the sun. I'm gone. They love to hate you when you're young. I play with gold and have my fun, yeah. I play with gold and have my fun, yeah. I play with gold and have my fun, yeah. Gold and have my fun. You see me, yeah, I don't see you, yeah. I just wanna play with gold.